Evet, bugün girişimcinin zihin yapısından ve girişimcinin neye benzediğinden konuşacağız. Çünkü girişimci kişilikle ilgili aslında sık gelen sorulardan bir tanesi de bu. Herkes girişimci olabilir mi? Bir girişimci neye benzer? Girişimcinin kafa yapısında ne var? Aslında çok sorulan bir şey. Ya da girişimcilik öğrenilebilir mi? Sonradan gelişen bir özellik midir yoksa bir karakter özelliği midir? Bu çok merak edilen, çok konuşulan, sorulan sorulardan bir tanesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Girişimcilik arkadaşlar, bazı insanlar daha girişimci olabilir, doğru. Ama çevresel faktörlerle, öğrenmeyle, sizin gördüklerinizle, ilham aldıklarınızla, size çağrıştırdıklarıyla girişimcilik duygusunu kendi içinizde de yaratabilirsiniz. Farkındalıkla oluşan bir şey. Aslında etrafımızda neyi görürsek ona yöneliyoruz. Mesela doktor çocuklarının doktor olma ihtimali artıyor. Avukatların gene avukat olma ihtimali artıyor. Ya da mühendis bir ailede olanın mühendis olması, memur bir ailede olanın memur olması. Bu ihtimaller artıyor. Bunun sebebi aslında hepimizin çevremizde aşina olduğumuz, gördüğümüz, yaşadığımız olaylarla ilgili. Dolayısıyla ne kadar farklı türden insanla, ne kadar farklı türden girişimle, işletmeyle, şirketle karşılaşırsak, farklı sektörlerle karşılaşırsak bizim de onlara aşina olmamız, onları bir seçenek olarak görmemiz de mümkün olacaktır. Şimdi bir girişimci neye benzer dediğimizde, bir girişimcinin en önemli özelliği arkadaşlar aslında biraz çatlak olması. Şimdi bunu dediğimizde birçok kişi üstüne alınabilir. Ama bu konuda Endeavor Girişim Derneği'nin kurucusu olan Linda Rottenberg'in bir kitabı var ve şöyle demiş: "Crazy is a compliment" diyor. Yani birisinin size çatlak demesi, çılgın demesi, deli demesini iltifat olarak kabul edin. Çünkü bu aslında diğerlerinden hem farklı olduğunuzu, fark yaratan bir şey ortaya koyduğunuzu hem de ortaya koyduğunuz şeyin bir çılgınlık denebilecek türden bir şey olduğunu söyler ve sizin ilerlemeniz için önemli bir faktördür diyor. Ve dünyayı değiştiren birçok insanın da bu türlü deli, çatlak, çılgın olduğunu aslında kitabındaki verdiği örneklerle ifade ediyor. Bununla beraber bir diğer özellik de kişinin vizyoner olması. Aslında birbirini tamamlayan özellikler bunlar. Sizin aslında bir hayaliniz var. Bir hedeften öte bir hayaliniz var. Bu sizin uzun vadeli düşündüğünüz, kafanızda canlandırdığınız bir düşünce. Bu aynen daha önce de örneğini verdiğim gibi bir sanatçının resmini yapmasına benziyor. Resim yaparken bir sanatçı belki defalarca eskiz çiziyor, defalarca yapıyor ama zihninde bir hayal var ve o hayali gerçekleştirmek üzere adımlar atıyor. Hayaller hep uzun vadeli, hedeflerse hep kısa vadeli, ufak ufak gerçekleştirmek istediğim aşamalar. Dolayısıyla sizin hayalinizi çıkıp bir başkasına anlatmanız veya bir başkasının size anlamasını beklemeniz aslında her zaman da çok gerçekçi değil. Hatta Bir fikri anlattığınızda insanlar wow çok güzel diyorsa asıl bundan şüphelenmeniz gerekiyor. Çünkü o zaman çok herkesin düşündüğü, yaptığı bir şeyi yapma riskiniz olduğunu gösteriyor. Bir diğer özelliği girişimcinin dinleme özelliğine sahip olması. İyi bir girişimci dinler, konuştuğu kişileri anlamaya çalışır. Onlardan öğrenmeye çalışır. Yani anlamak için dinler. Söylemek istediğini, yapmak istediğini satmak için değil. Evet, iyi bir satışçı da olması lazım bir girişimcinin ama dinlemek daha önce geliyor. Bununla beraber olan bir özellik de öğrenmek, adapte etmek. Dinledikçe öğreniyoruz, dinledikçe gözlem yapıyoruz, farkına varıyoruz ve sürekli hem iş modelimizi hem fikrimizi dinlediğimiz, öğrendiğimiz şeylere göre de adapte ediyoruz, geliştiriyoruz. Bir diğer özelliği girişimcinin harekete geçmesi. Birçok zaman aslında şirketlerde duyarız, şirket çalışanları da. Evet ya ne güzel işte bir yere yerleşsek de şöyle bir iş kursak, bir bağ açsak, bir kafe açsak, aslında çok güzel bir iş fikrim var, bunu yapsak, bir poğaçacı açsak gibi, yani böyle basit fikirler de olabilir. Veya şöyle bir app olsa, şöyle bir uygulama olsa da bunu yapsak. Aslında bir girişimciyle bir girişimci adayını ayıran önemli fark bu. Girişimci harekete geçer. Mesela bir öğrencim geçtiğimiz sene sürekli bana yeni iş fikirleriyle geliyordu ve hepsi de çok güzel fikirlerdi. Ama her geldiğinde yeni bir iş fikri söylüyordu. Ama bir sonuç olmuyordu. Nihayetinde en son geldiği iş fikri, hocam dedi bu sefer iş fikrini söylemekle kalmıyorum. Bunun da oturdum bir kanıtını da yaptım. Bir ufak prototipini de yaptım ve şurada denedik deyip bir kablosuz ağlar içinde insanların birbirleriyle haberleşmesini sağlayan bir uygulama. Dediğinde bunun üzerine çok geçmeden birkaç hafta içinde öğrenci bir hızlandırma programına katıldı ve oradan bir melek yatırımı aldı ve şu anda da Amerika'da Silikon Vadisi'nde şirketleşme aşamasında. Yani harekete geçmek bir anda sizi ummadığınız noktalara getirebiliyor. Veya bazen insanlarla konuşuyorsunuz, bir toplantı organize ediyorlar ve bir anda kalabalık artıyor. Bir organizasyon yapıyorlar, bir anda mesajlar geliyor ve şöyle dediklerini duyuyorsunuz insanların. Ya aslında biz çok yeni başladık. Sadece 3 ay oldu. Sadece 5 ay oldu. Geldiğimiz nokta inanılmaz. Arkadaşlar bu da harekete geçmenin büyüsü. Harekete geçmenin sihri. Eğer kafanızda bir düşünceniz varsa ilk önce yapmanız gereken şey herkesten ve her şeyden önce denemek. Sadece bir adım atmak. Bazen birisine söyleyeceğiniz bir söz de sizin harekete geçmenizi sağlayabilir. Girişimcinin bir diğer özelliği de sebatkar olması, azimli olması. Bu ne olursa olsun aslında girişimcinin başladığı işi veya girişimci olma kararını veya problem çözme azmini devam ettirmesi anlamına geliyor.
Uzun yıllar boyunca mesela Yemek Sepeti'nin para kazanmadan devam etmesi, azmetmesi, o Yemek Sepeti'yle beraber birçok farklı aynı sektörde faaliyet gösteren firmanın ortaya çıkması ama hepsinin aslında başarısız olması Yemek Sepeti'nin azminden ileri geliyor, sebatından ileri geliyor. Ama bu şu demek değil. Sebat edin, ne olursa olsun vazgeçmeyin, hep yaptığınız şeyi yapmaya devam edin anlamına gelmiyor. Daha önceki derslerde de belirttiğim gibi sebat etmek ve azimli olmak o problemi çözmede azimli olmak anlamına geliyor. Yoksa yanlış yaptığınız bir şeyi değiştirin, öğrenin, adapte edin, yenileyin. Ama sorunu çözmekte azmedin. Eğer o sorun için aslında çözmeye çalıştığınız sorunun insanlar tarafından önemsenmediğini düşünüyorsanız o zaman onların önemsediği başka bir sorunu keşfedin ve onu çözmek için azmedin. Doğruya ulaşana kadar, insanlarla böyle bu çözüm sorun uyumunu yakalayana kadar devam edin. Sebatkar olmak önemli bir özellik ve tecrübe kazandıkça da, hata yaptıkça da bunun aslında size ne kadar büyük katma değer sağladığını da göreceksiniz. Bir diğer özelliği girişimci kişinin alanında uzman olması. Alanınızda uzman olduğunuzda veya şöyle diyelim, bir işe girdiğinizde girdiğiniz alanın uzmanı siz olduğunuzda o zaman bulunduğunuz odada söylediğinizi dinleyen insanların sizi dinleme kalitesi oldukça değişiyor. Sizin otantikliğiniz, sizin o kişiler tarafından algılanışınız ve kendinize güveniniz otomatikman gelişiyor. Aynı zamanda bununla beraber bir şey daha söylemek istiyorum. Uzmanlıkla beraber aslında farkındalığı, gözlem yeteneği yüksek olan insanlarda, yaratıcılığı yüksek olan insanlarda bir özellik daha var. O da geniş ilgi alanlarının olması. Bunlara yaratıcı şirketlerde T şeklinde insanlar diyorlar. T şekli bir konuda uzman ama farklı farklı noktalarda da, farklı farklı konularda da ilgi alanları olan insanlar. Bu sayede farklı konularda benzer sorunu olan benzer sorunları bulup keşfedip onların size çağrışım yapması ve bu sayede benzer çözümleri kendi işinize uyarlamanız mümkün. Mesela bir örnek vereyim. Daha önce çalıştığım şirketlerde mesela P&G Ariel ürününü geliştirirken leke çıkarıcı özelliğini kanser hücrelerini tedavi eden bir ilacın aslında çalışma şeklinden almış. Bu sayede kanser hücrelerini öldürürken canlı hücrelere de zarar verme riski var. Bu yan etki problemi. Yan etki problemi aynı zamanda deterjanda var. Lekeyi çıkarırken elbiseye zarar veriyor. Dolayısıyla benzer bir çözümü siz deterjana uyguladığınızda sadece leke çıkarıcı özelliğiyle elbiseye zarar vermesini de engellemiş oluyorsunuz. Bunun gibi birçok örnek sizin zihninizde canlanabilir.
Bir diğeri girişimcinin bir amaç odaklı olması. Yani burada aslında çözmeye çalıştığı bir probleminin olması, bir derdinin olması. Girişimci arkadaşlar dertli insandır. Sanatçılara örnek verdik ya, sanatçılar da dertlidir. Bir dertleri vardır, onu çözmeye çalışıyor, onu anlatmaya çalışıyorlardır. Girişimcinin de bir derdi var. Eğer olaylara böyle bir ben bu derdi üstlendim, bunu çözeceğim, bunun şampiyonuyum, bunun uzmanıyım dediğinizde yine o zaman sebat etmeniz, azimli olmanız, hayallerinizin peşinden koşmanız çok daha mümkün. Çünkü o zaman içten yanmalı bir motor oluyorsunuz. O zaman dış etkenlere karşı kendinize bir zırh kuşanmış oluyorsunuz. Mesela ne gibi? Şunu diyebilirsiniz mesela, ben insanlar, zenginlerle fakirler arasındaki işte gelir uçurumunu azaltacak bir iş yapıyorum. Küçük işletmelere destek veriyorum diyebilirsiniz. Kendinize böyle bir amaç koyabilirsiniz. Veya yaptığım işte ben insanların hayat kalitesini arttıracak bir iş yapıyorum diyebilirsiniz. Dolayısıyla amaç odaklı olmak sizi sadece paranın motive ettiği, sadece size zenginliğin hırs verdiği, motivasyon verdiği bir araç olmaktan çıkarır. Parayı ikinci planda bir araç haline getirip sizin amacınız uğruna çalışmanızı sağlar. Aslında her şeyin temelinde bu yatıyor. Bununla beraber de sizin kısa vadeli değil, uzun vadeli düşünmenizi sağlar. Dolayısıyla siz kısa vadede gelen kâra, kısa vadede gelen çıkara odaklanmak yerine uzun vadedeki başarıya odaklanırsınız. Mesela gene Yemek Sepeti'nin kuruluş hikayesinde de benzer bir şey var. İlk kurulduğu zaman büyük bir holdingden aslında ciddi miktarda yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 1 milyon dolara yakın bir fiyata ilk zamanlarda bir teklif alıyor. Bu para kazanmayan, henüz yeni üniversite mezunu olmuş, daha yolun başındaki bir girişim için aslında çok büyük bir para. Ama Yemek Sepeti hangi sebeplerden olduğunu bilmiyorum ama o zaman bu teklifi geri çevirerek geçtiğimiz sene 600 milyon dolara satışını yaptı. Ve hatta geçtiğimiz günlerde Nevzat Aytın'la yaptığım bir karşılıklı söyleşide şunu söyledi. Aslında dedi, yatırımcılarımızın baskısı olmasaydı biz şu anda 600 milyon dolar yerine bugün bizim şirketimizin değeri 1 milyar doların üstünde şekilde bir satış da yapabilirdik. Veya bizim satın alan firmayı biz satın alabilirdik gibi bir yorumda da bulundu. Eğer siz doğru bir amaç uğruna doğru şekilde iş yapıyorsanız aslında bir süre sonra işinizi daha da büyütmemeniz işten bile değil arkadaşlar. Evet, bir de başarısızlığa giden yollar nedir? Yani hep böyle karşılaştığım örnekleri listelemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, aslında en yaygın olanlarından bir tanesi, bu derste de sıklıkla vurgulamaya çalıştık. Pazarlama körlüğü. Yani müşteri odaklı olmak yerine ürün odaklı olmak.
Arkadaşlar, bir fikir aklınıza geldiğinde ilk yapacağınız iş hadi gidelim, İlk önce bu ürünü geliştirelim olmasın. Evet, ilk yapacağınız iş harekete geçmek olsun. Ama harekete geçmek mükemmel ürünü yapmak demek değil. Harekete geçmek gösterebileceğiniz bir ürünü yapmak ve insanlarla bunu konuşmak, öğrenmek, geliştirmek, değerlendirmek ve müşterilerin isteyeceği bir hale getirmek demek. Dolayısıyla müşterileri dinlemeden biz en iyisini biliyoruz, biz yaparız, biz zaten bunun uzmanıyız deyip ürünü yapmak sizi başarısızlığa götürecektir. Başarısızlığa götürecek ikinci yol fikrinize aşık olmak. Bu da az önce bahsettiğim öğrenmemeye karşılık geliyor. Bazen öyle oluyor ki hakikaten girişimci fikrine aşık. Ona ne derseniz deyin sürekli savunma modunda. Sürekli fikrinin nasıl başarılı olacağını söylüyor. Evet, umutlu olmak çok güzel ama dinlemek özelliğini kattığımızda, işini uzmanlarından veya müşterilerden öğrenmeyi, adapte olmayı işin içine kattığımızda fikrinize aşık olmak hiç de iyi bir strateji değil. Hatta zamanı geldiğinde fikrinizin satışını yapıp yeni ortaklar almak ve fikrinizi büyütmek, işinizi büyütmek sizin gelişiminize yol açacak önemli noktalardan biri. Bir diğeri, ihtiyaçları karşılamaktan ziyade ya da bir amaç odaklı olmak dedik. Amaç odaklı olmaktan ziyade para kazanma hırsının öncelikli olması. Bu size aynı zamanda kısa dönemli karlar da getirebilir. Mesela şu örneklerle de çok karşılaşıyorum. Bazen gerçekten de çok önemli bir sorunu çözme hevesi isteğiyle işe başlayan girişimciler bir süre sonra belki ya bize internet sitesi yapsana, bize şöyle bir grafik yapar mısın, ya bizim şöyle bir sorunumuz var deyip belki odak noktasından kayıp başka bir alana gidiyor. Eğer bu sizin seçiminizse bunu yapın. Veya kısa vadede işinizin belli bir bölümünde evet para kazanmak için, hayatta kalmak için bu gerekir diyorsanız bunu yapın. Ama sizin odaklandığınız, hayalinizdeki olan işi yapmak üzere bu sizi alıkoyuyorsa, bunu test edip öğrenemiyorsanız, sizi bambaşka bir yola sevk ediyorsa o zaman sizin yapmak istediğiniz işi hayata geçiremeyeceğinizi de farkında olun. Dolayısıyla para kazanma hırsı sizi bir yere kadar götürecektir. Bir yere kadar motive edecektir. Nihayetinde fark yaratmak, ihtiyaçları karşılamak, yeni bir şeyler ortaya koymak asıl olmazsa olmaz. Bir diğer başarısızlığa götüren yol ise yanlış takım. Yine Nevzat'la yaptığım söyleşide bunun önemine defalarca değindi ve şunu söyledi: ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum ama bilgisayar programcılığından anlamıyorum. O yüzden takım kurarken çok iyi programlama bilen bir arkadaşımı aldım. Çok iyi pazarlık yapabilen bir arkadaşımı aldım. Hayır nedir bilmiyor dedi.
Çok iyi finansçı bir arkadaşımı aldım ve ben bu takımı yönettim. Ve sonrasında da şirketleşme aşamasında da hep dedi işe alım, doğru kişileri işe almaya uğraştım. Şirket kültürüne odaklandım. Şirketin iş geliştirmesine odaklandım dedi. Arkadaşlar, ortaklık yapısı, takımı doğru kurmak oldukça önemli. Her şeyi siz yapamazsınız. Ama o işi yapacak en iyi kişilerle çalışırsanız, en iyi kişileri işe alırsanız o zaman işinizin başarılı olacağından emin olabilirsiniz. Ama yanlış takımı kurarsanız daha iş başlamadan ölmüş demektir. Dolayısıyla burada şu hataya da düşmeyin. En yakınınızdaki kişilerle veya en yakın arkadaşlarınızla da iş yapmak çok büyük risktir ve büyük bir ihtimalle sizi hataya götürme olasılığı da çok yüksektir. Dolayısıyla yakınınızdaki insanların rahatlığıyla iş yapmak yerine işin yapılması için gerekli olan nitelikleri belirleyip ona en uygun insanı bulmak, bunun için bir çağrı açmak, etrafınıza sormak, bunun için bir efor sarf etmek, emin olun uzun vadede işinizin başarılı olması için size en fazla katkıyı sağlayacaktır. Burada ortaklık yapısına da kısaca değinmek istiyorum. Birisiyle ortak olduğunuzda da arkadaşlar ortaklık da riskli bir durumdur. Eğer Sergey ve Leri gibiyseniz veya Yemek Sepeti'ndeki Nevzat, Melih, Cem gibiyseniz belki eşit ortak olmayı düşünebilirsiniz. Benzer backgroundlardan, benzer altyapılardan, benzer tecrübeler ama birbirini tamamlayan tecrübelerleyseniz düşünebilirsiniz. Ama siz tek başınıza bir fikir sahibiyseniz o zaman birçok ortak alabilirsiniz ama aldığınız ortaklıkta vereceğiniz hisse dağılımları oldukça önemli. Benim size tavsiyem, eğer eşit ortak düzeyinde değilseniz işi tek başınıza sahiplenmeniz ama işin geri kalanına da doğru takımdaki doğru kişilere de katkıları oranında ve katkı vermeye devam edecekleri alanların da net belirlenmesi şartıyla herkese hak ettikleri oranda hisse vermek. Bir diğer başarısızlığa götüren faktör ise yanlış yatırımcılar. Arkadaşlar, yatırımcının kim olduğu aslında verdiği paradan daha önemli. Sizi batırabilir, çıkarabilir. Bazı kişilerin parasından çok o kişinin getirdiği ün, o kişinin getirdiği çevre sizi daha iyi yönlendirebilir. Veya onların yönlendirmesi, sektörü bilmesi sizi çok daha iyi yönlendirebilir. Dolayısıyla yatırımcıları seçer konumda olmalısınız. Aslında bir iş fikriniz var, size para vermek isteyen var. Bir kişi size para veriyor diye ilk önce o kişiyle de iş yapmaya kalkmayın. Benim size tavsiyem en az 3 tane, 5 tane farklı yatırımcıdan teklif almaya çalışın ve sizin için en uygun olan kişileri yatırımcı olarak alın. Çünkü emin olun bu da şirketlerin çoğu zaman batmasına veya doğru kararlar alamamasına sebep olacak faktörlerden bir tanesi. Çünkü yatırımcı almak aslında evlenmek gibi. Kendinize bir ortak alıyorsunuz ve ona hesap veriyorsunuz. Bu bir yandan iyi bir şey, bir yandansa size sorun yaratabilecek bir durum.
Son olarak girişimci tiplerinden bahsetmek istiyorum. Girişimci insanlar niye girişimci oluyorlar? Baktığımızda aslında ülkemizde geleneksel olarak baktığımızda belki 70'li 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda işlerini kuran kişilere baktığımızda hep şu cevabı alıyoruz. Yani yapacak daha iyi bir alternatif yoktu. Daha iyi bir iş yoktu. İhtiyacım vardı. Yani seçenekler arasında ne kaybederim diye düşündüm. Daha iyi bir alternatifim yoktu. İhtiyaç bazlı, daha iyi bir alternatifinizin olmadığı durumda girişimci olabilirsiniz. Bu dediğim gibi geleneksel girişimcilikte çokça yaşadığımız bir örnek. Ya da belki şeyi görüyorsunuz, yağmur yağıyor, anında şemsiye çıkanlar, satanlar çıkıyor. Veya simitçiler, çaycılar, çiçekçiler. Daha iyi bir alternatifi yok ve bu kişiler de girişimci ama farklı tarzda. Yani bizim bu dersin aslında kapsamında anlattığımız uzun vadeli hayal kurmak, değer üretmek, fark yaratmak dışında ihtiyaç bazlı, daha kısa süreli girişimler. Bir diğeri yaşam tarzı girişimleri. Burada da hobisini işe dönüştüren insanlardan bahsediyoruz. Genelde bu şekilde oluyor. O işin, o girişimin o şekilde olmasından memnun. Büyütmek gibi bir ihtiyacı yok. Mesela fotoğraf çekmeyi seviyor. Bir freelance olarak bir fotoğrafçı açıyor ya da bir fotoğraf stüdyosu açıyor ya da düğünlerde fotoğraf çekiyor. Ama yaşam tarzı olarak yani düğünlerde bulunmayı seviyor, fotoğraf çekmeyi seviyor. Veya dağcı, dağcılık eğitimi veriyor. Ya da çok görüyoruz yoga eğitmeni oluyor ya da spor eğitmeni oluyor. Yani bir yaşam tarzı, büyütme amacı olmadan ya da bir kafe açmak, bir yaşam tarzı. Bununla beraber kafe açmak demişken küçük işletme yönetimi. İnsanlar yaşam tarzından aslında bir kademe ilerisini söylemiş olalım. Bir franchise almak, bir markanın franchise'ını alıp onu bir alışveriş merkezinde işletmek olabilir. Buna bağlı bir mekan işletmek olabilir. Ya kendi işim olsun, ne olduğu belli olsun. Ben buna çok fazla aslında kafa yormak da istemiyorum. Ama kendi paramı kazanmak istiyorum, kendime hesap vermek istiyorum dediğimiz küçük işletme yönetimi. Bu da bir diğer girişimci tipi. Son olaraksa bu ders boyunca bahsettiğimizin bir özetini yapacak olursak, biz bu derste fırsat odaklı girişimcilikten bahsettik. Son girişimci tipi de fırsatların peşinden giden, fark yaratmak, değer üretmek için çalışan, insanlara daha iyi bir hayat kalitesi, daha iyi bir standart vermeye çalışan, sorun çözen, derdi olan insan tipi. Burada önemli olan karlı ve sürdürülebilir, büyümeye açık, ölçeklendirilebilir bir yapı kurmak. Dolayısıyla bu girişimci tipi büyütmek ve firma değerini arttırmak için çalışır. Burada işlem başına karlılıktan ziyade toplam yaratılan değer, toplam yaratılan fayda önemlidir.
Mesela bunun için de daha önce bahsettiğim gibi Endeavor gibi mesela yüksek etki yaratan girişimcileri destekleyen dernekler veya Ashoka gibi sosyal girişimciliği destekleyen uluslararası dernekler de mevcut. Bunun gibi birçok irili ufaklı, küçük büyük, ulusal veya uluslararası birçok yapıda size bu konuda oldukça destek veriyor. Eskisine göre çok daha fazla imkan var. Umarım sizler de fırsat odaklı girişiminizi kurar ve bunu ölçeklendirilebilir, büyüyen bir hale getirir, karlı ve sürdürülebilir bir işletme kurarsınız. Ve bunun sonucunda da umarım bundan sonra sizlere örnek veren bir girişimcilik dersimiz olur.